Merhabalar, e, ismim Serkan Ertürk, e, kırk dört yaşındayım. Akdeniz Üniversitesi'nde akademisyenim. E, bu videoyu e, nadir görülen bir sendrom, kulak hastalığı olan Superior Semisirküler Kanal Dehiscensi e, sendromu hastalığı ile ilgili çekiyorum. Bu hastalık hakkında e, ameliyat öncesinde yaşadıklarım ve ameliyatta yaşayacaklarım, ameliyat sonrası ve sonraki süreçleri videoları çekip Türkiye'de bu rahatsızlığa yakalanmış e, vatandaşlarımız için e, bir yol göstermesi, bir hasta olarak yaşadığım tecrübe ve izlenimleri aktarmak için bu videoyu çektim. Çünkü e, bu hastalığın bende olduğunu öğrendiğimde ister istemez sosyal medyada bu hastalıkla ilgili araştırmaya başladım ve bu hastalığı yaşamış Türkiye'de örnek vakalar nelerdir ve ameliyat öncesi ve ameliyat sonrası durumları hakkında bilgi edinmeye çalıştım ama maalesef e, sağlıklı e, bilgilere, hasta profili olarak ve hasta cephesinden bu bilgilere ulaşamadım. E, tek bir e, sosyal medya Facebook üzerinden bir e, arkadaşımıza ulaştım. O da teşekkür ederim. Bana son derece yardımcı oldu ve yaşadıkları deneyimleri bana aktardı. E, değerli dostlar, e, yaklaşık bu rahatsızlığı ben üç yıldır çekmekteyim. E, hastalığın belirtileri olarak ilk olarak bir anda e, başımda bir sersemlik. Bu sersemlik e, vertigo denilen hastalıktaki gibi baş dönmesi şeklinde değil ama sürekli özellikle sol tarafımda, sol tarafıma baktığımda ve sol tarafıma bakarak yürüdüğümde müthiş derecede gözlerime kadar vuran bir sersemlik yaşıyordum. Aradan bir ay sonra e, sol kulağım tıkandı ve sürekli kulak tıkanıklığı bu sersemliğe ilave oldu. Aradan yaklaşık bir iki üç ay sonra da e, sol kulağımda bir nabız sesi, yani kalp sesi. Hatta e, kulağıma bir başkası kulağını yanaştırdığında duyabilecek şiddette e, kalp sesi başladı. Ve sonraki süreçler içerisinde e, yüksek seslere karşı e, reaksiyon, yani irkilmelerim arttı. E, değerli dostlarım, üç yıl boyunca bu hastalığımla ilgili e, yaşamış olduğum şehir Antalya'da e, hemen hemen tüm e, kulak burun boğaz uzmanlarına e, başvurdum. E, maalesef ki e, konulan teşhisler genelde Meniere denilen iç kulak hastalığı, kulak çınlaması ve vertigo gibi hastalıkların e, bu hastalıkların olduğu şahsıma ifade edildi. Uzun süre kullandığım ilaçlar oldu. Maalesef e, buna e, te-, hastalığıma bir çare olamadım. Ve hastalıkla e, artık yaşamayı, tabii ne olduğunu bilmeden yaşamayı kabullenmiş durumdaydım ki sosyal yaşantımı son derece kötü etkileyen bir durum. Yaklaşık bir beş metre mesafeyi bir anda koşma istediğimde bu sersemlik tamamen, e, baş dönmesi şeklinde ve baygınlık geçirecekmişim gibi, e, gözümün kararmasına ve yığılmama sebep oluyor. Bu anlamda, e, fazla yol yürümek, e, koşmak, spor yapmak artık bunlar benim için imkansız hale gelmişti. E, bu hastalığı, e, yaşadığım süreç içerisinde bir de sol gözümü hareket ettirdiğimde zımpara sesi gibi, e, ses duyma. E, yürürken ayak tabanım zemine vurduğunda ayak tabanımdaki sesi dahil, e, sol kulağımda hissedebiliyordum. Değerli dostlar, e, bu hastalıkla ilgili belirtilerimin önüme koyup bu hastalıkla ilgili bu belirtilerde neler var bu kulak hastalıklarıyla ilgili diye araştırma yaparken incelediğim makalelerde bahsetmiş olduğum süp-, e, Superior Kanal Dehiscence sendromu. Burada da gözdeki sürtme hareketinden, e, bu hastalığın, e, üzerine gitmeye başladım. Daha sonra, e, bir kulak burun boğaz uzmanı profesör bir büyüme bu konuyu arz ettiğimde, e, hastalığın en doğru teşhisinin yüksek çözünürlüklü tomografi çekimiyle, temporal dedikleri kulaktaki kemiklerin görüntü çekimiyle ve en doğru teşhisin bu yöntemle konulduğunu ifade etmişti. Ve biz de, e, bu temporal yüksek çözünürlüklü, e, kulak, e, tomografisinin çekimlerini yaptırdık. Radyolojik incelemeler sonucunda da, e, daha da nadir görülen, e, bilateral denilen, yani her iki kulağımda bu rahatsızlığın olduğu ortaya çıktı. E, süreç içerisinde, e, elbette ki bu konuda Türkiye'de bu ameliyatı yapabilecek hekim konusunda araştırmaya girdiğimde, e, her hekimin yapamadığını öğrenmiş oldum. Çünkü kafatasını kemiği, e, kulak arkası ya da kulak üzerinden, e, belli bir kesi açılarak, yani kafatası kemiği çıkartılarak oradan iç kulak merkezine girilip yapılan bir operasyon olduğunu öğrendim. Ee, şimdi süreç içerisinde, e, gittiğim elbette ki uzmanlar oldu ama son olarak, e, Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi, e, Kulak Burun Boğaz Anabilim Dalı'nda, e, Sayın Profesör Doktor Kemal Görür Hoca ile, e, görüştüm. Daha önce bu hastalığı yaşamış, ameliyatını olmuş bir arkadaşımın hocama yönlendirmesiyle hocamla tanıştım. Hocamın, e, kliniğine gittiğimde, e, gerekli muayeneler gerçekleştikten sonra hocam bu rahatsızlığın her iki kulağımda olduğunu, hasarın sol kulağımda daha çok olduğunu, E, sol taraftaki kulağımdan bu ameliyatı gerçekleştireceğini ama sağ kulağımın da süreç içerisinde açılabileceğini ve aynı solda yaşadığım şikayetlerin ya da şu an yaşamış olduğum genel şikayetlerin tekrar yaşanabileceği konusunda bana uyarılarda bulundu. Şimdi kısmetse önümüzdeki haftalarda Kemal Hocam'la bu ameliyatı gerçekleştireceğiz. Sol kulağımdan bu ameliyatı ve kulağımın üst kısmından, kafatasından içeri girerek bu operasyonu gerçekleştirecek. E, ameliyattan çıktığım ilk gün yaşadığım o anki tecrübeleri periyotlar halinde işte bir hafta sonrası, bir ay sonrası, üç ay sonrası, altı ay sonrası ve bir yıl sonrası şeklinde bu hastalık hakkında yaşadığım tecrübeleri kayıt altına almaya çalışacağım. Ee, bu tecrübelerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Ee, sağlıklı günler diliyorum. Ee, gerçekten e, zor bir rahatsızlıkmış. Sen çok nadir görülen ki e, konu hakkında araştırmaya girdiğinizde e, yaklaşık yanılmıyorsam bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ilk defa bu hastalık e, ne olduğu anlaşılıyor, teşhis konuluyor ve ameliyat yöntemleri geliştirilmiş. E, kafatası açılıp ameliyat yapıldığı için dediğim gibi her kulak, burun, boğaz uzmanı bu ameliyatı gerçekleştiremiyor. Bu konuda tecrübe, bu alanda özel çalışmalar e, yapma gibi tecrübelere sahip e, hekimlerimiz Türkiye'de bu ameliyatı gerçekleştiriyor. Dediğim gibi değerli dostlar, inşallah ameliyata olduğum, gözlerimi anestezi sonrası açtığımda, kendime geldiğimde o anki hastalıkla ilgili daha önce şikayetlerim ne varsa hangisinin ortadan kalktığını sizlere ifade eden video çekeceğim. Dualarınızı rica ediyorum. Bu videoyu izlediğinizde bu konuda hem şahsım hem bu rahatsızlıktan muzdarip olan vatandaşlarımıza da tecrübelerimi aktarma konusunda faydalı olacağını düşünüyorum. Sağlıcakla kalın, sağlıklı günler diliyorum.